Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Bu oyunu hep oynamak istemiştim. Şimdi video çekip oynayacağız onu. Hadi başlayalım. Yeni dünya oluşturacağız. Sizden tek isteğim lütfen like atın, abone olun. Başlıyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi önce ağaç kıralım. Çünkü ev, eşya falan yapacağız. Crafting yapalım. Şuradan, hani şuradan geçelim bundan. Çubuk. Tamam. Hadi buraya basalım. He, şimdi bir tane balta yapalım. Bir tane de kazma. Sonra kılıç falan yaparız. Hadi şimdi ağaç kırmaya gidelim. Şuradaki ağaçları hepsini kıracağım demiyorum da yani hepsini ben yarısını kırarım. Çünkü ev yapmak için çok uğraşmamız lazım. Şöyle kıralım. Evi yaptıktan sonra madene falan gideceğiz. Ben nereye geçtim böyle ya? Ne? Bunları şey yapalım. Lan. Yap yap hepsini yapalım. Yetmeyecek. Ama önce bir tasarımını yapalım, ondan sonra çıkamıyorum. <laughs> Yanlış oraya. Hep atla. Kır bunu. Gel şuradan. Tam hizasında bir tane. Çünkü küçük ev olacak. Hizasında bir tane küçük ev yapıyorum. Yine yanlışlıkla koydum. Şunu kır. Tamam, başla. Kaç tane oldu bu? Bir tane daha koyayım. Hemen şöyle hop. Atla buraya. Ana, yanlışlıkla bunu yine koydum. İsterseniz cam gibi bir şey yapalım arkadaşlar yani. Şöyle bir ışıklı bir yerde olsun. Şimdi çünkü e, karanlık oluyor ev. Değil mi?
Arkadaşlar sizden tek isteğim lütfen like atın, abone olun. bin beş yüz like'a gelince bir daha yapacağım bu videolardan. He, bitti. Hemen gidelim şuradan biraz daha kıralım. Kırdık. Şu an üstünde kıralım. Kır kır. Bir ağaçta yani beş tane odun oluyor. Çok olmuyor. Bunu da kıralım. Hadi kır kır. Tahta baltam olduğu için hızlı kıramıyorum. Hemen şuradan ne yapıyorduk? Arkadaşlar bu odunlar nereye gitti? Heh, <laughs> buradaymış. Yere atmışım ya. Ben hepsini yap. Ondan sonra gel şuradan. Şimdi yap yap yap. Yap yap yap. Yap yap. Küçük bir şey olacaktı ev. Öyle demiştik. Bu niye olmuyor? Arızalı galiba. Hemen şunu al. Şuradan evimizi yapalım. Aa, bitti. Bunları da öldürelim. Az da öyle ya. Ne şuradan yine ağaç kıralım. Vallahi yorulduk ağaç kırmaktan. Ben şöyle kır kır kır. Bir ağaç iki şey atmış. Allah çok garip yani arkadaşlar. Değil mi? Burayı kırdık. Gelelim şuraya. On odun yetmiyor. Hemen kır kır bunu da kır.
Bunu da kıralım.
Uyuyordu.
Bunu da kıralım. Kır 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 kır. Hepsini kır. Şimdi gelelim buradan da bunu kır. Kır kır. Nasıl oluyor ya? Heh. Hadi kır bunu da. Bunu da kıralım. Bayağı odunumuz olacak. Kır bunu da. Evimiz neredeydi bizim? Ben şuradan. Da. Şuradan. Hemen şunu evimizin şeyini de yapalım. Tamam.
Bitirmedi.
Şimdi şöyle gelelim buradan. Kapımızı da yapalım. Neredeydi kapı? Sandık yapalım.
Ayşe
Hemen kapımızı buraya koyalım.
Yavrum.
Evet. Evimiz o kadar güzel olmadı da yani. Yürüten bir. Bak şuraya da böyle. Nasıl bir ev <laughs> olduysa artık arkadaşlar. Hani o kadar güzel olmadı. Göstereyim yani şöyle. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bizim koyun falan bulmamız lazım. Çünkü yatak var. Aa, tavuk. Tavukcuk. Gel seni öldüreyim. Yemeğe ihtiyacım var. Nereye gidiyorsun kaçma. Tekte vurdum. Zaten tavukların o kadar canı yok. Kılıçta da ölüyorlar. Başka şeylerde de ölüyorlar. Aa, bir tane koyun. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Tamam. Öldü. Şimdi yürüyelim. Yürüyelim.
Hemen şuradan. Şunları da kır. Aslında odun kırmamıza gerek yok. Hemen gidelim şuradan evimize. Hemen geçelim şöyle evimize. Geçtik evimize. Şöyle. Ee, arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. bin beş yüz like'a gelince böyle videoların devamı gelecek. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.